Herkese merhabalar dostlarım. Umarım sağlığınız saatiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte Ereğli'nin bilançosunun değerlendirmesini yapacağız dostlar. İnceleyip sık dokuyacağız bu hissede. Gerçekten önemli potansiyeller olduğunu düşündüğümü daha önceki videolarda söylemiştim zaten. Ereğli ile ilgili önemli iki tane video çektim. Onları da mutlaka izlemelisiniz. Onun dışında da bu videoda da bilanço değerlendirmesini yapacağız. Yine ayrıca genel teknik olarak da değerlendirmelerimi sizlerle paylaşacağım. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım dostlar. Bunlar sizin 10 saniye içerisinde, hatta 5 saniye içerisinde yapıp kanala çok faydalı olabilecek etkinlikler. Yani bakın ki mesela telefondan mı izliyorsunuz? 2 saniye bastınız, sol altta beğeni çıkıyor bakın. Tıkladınız buraya. Bu kadar basit. Onun dışında kanalın içine girdiniz. Abone misin değil misin? Bu kadar basit. Abone ol yazıyorsa öyle küçük kutuda demek ki abone değilsindir. Tıkla oraya, abone ol. Bunlar 5 saniyenizi almaz. Gerçekten size öneriliyorsak demek ki kanalımızı beğeniyorsunuzdur. Bu kadar basit dostlarım. Biz de o kadar emek harcıyoruz. Bu bilgileri kazanmak için emek harcıyoruz. Bu videoları çekmek için emek harcıyoruz. Mesela sabah saat şu an 7. Ben sırf sabahın köründe bu videoyu çekebilmek için kalktım, uyandım. Daha sonra da kendi işlerimi halledeceğim. Sizler bilgisiz kalmayın diye. Daha doğrusu Ereğli ile alakalı görüşlerimi soruyorsunuz çok fazla. Bunlardan mahrum kalmayın diye kalktım bu saatte videomu çekiyorum dostlarım. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim, lafı fazla uzatmayalım, Ereğli'nin videosuna. Öncelikle Ereğli'nin şöyle bilançosuna kapatsak bakmak istiyorum. 6 aylık baktığımız zaman bakın 6 aylık burada satışların 63 milyardan 100 milyara çıktığını görebiliyoruz. Bu oldukça %58 artmış mesela, bu çok fazla değil. Ama aması brüt kar. Bakın brüt kar %179 artmış. Yani bu ne demek? Şirketin maliyetlerde bir düşüşü var. Ben her zaman diyorum ki bakın satışlar artabilir, evet. Ama bu brüt kâra da yansımalı. Neden? Çünkü satışlardan daha önemli kalemlerden bir tanesi maliyettir esasında. Eğer sen bunu maliyetine göre iyi satamıyorsan o zaman sıkıntı var demektir. Sallıyorum bir tane şişe satacaksınız, tamam mı? Şişe camdan bahsetmiyorum. Normal bildiğiniz şişe. Sen bu şişeyi 10 liraya satıyorsun. 9 liraya mal ettin. 1 lira brüt kar kaldı. Mesela. Onun dışında 5 liraya satıyorsun ama 3 liraya mal ettin. Bakın hangisi daha karlı? Gördünüz mü? Diğerinin satışı düşük ama karı fazla. İşte ben bundan bahsediyorum dostlarım. Şimdi Geldik esas faaliyet karına. Esas faaliyet karı da 3.6 milyardan 13.3 milyara çıkmış. %265 artmış. Oldukça güzel yine. FAVÖK'e baktığımız zaman 5.2'den 13.9 yine %167 artmış. Bu da yine oldukça iyi. Net dönem karda bakın negatiften pozitife dönmüş durumda. Bunu zaten daha önceki Ereğli videomda da söylemiştim. Bu çeyrekte artık Ereğli'de kötü dönemlerin geride kalmaya başlayacağını düşünüyorum demiştim. Bakın eksiden artıya dönmüş durumda şu anda. Ve bakın 3. çeyrek bilançosu da bakın kötüydü Ereğli için. Bu da bir sonraki çeyrekte eğer yine bakın Ereğli adına güzel bir video böyle bu şekilde gitmeye devam eder sektör. Daha da güzel bir şekilde mesela hiç artmazsa sallıyorum Ereğli'nin fiyatı, o zaman FK da iyice düşecek. FD FAVÖK de iyice düşecek. Artık Ereğli için müthiş vakitler olacak. Yani Kasım zamanları gibi. Ki ben o zamanlara kadar hareketlik yapabileceğini düşünüyorum Ereğli'nin. Onun da tabii sebepleri var. Onu da başka videolarda konuşuruz. Şimdi dostlarım 6 aylık bu şekilde, bir de çeyreklik bakalım. Çeyreklik satışlarımız bakın bir önceki sene ikinci çeyrekte 37 milyar olan satış 50 milyara çıkmış. FAVÖK'e baktığımız zaman 3.8 milyar olan FAVÖK 6.3 milyara gelmiş. Mesela bakın çeyreklik bazlı artış 6 aylık bazlı artışa göre kötü kalmış. Onu da söylememiz gerekiyor. Net kâra baktığımız zaman bakın eksi 4 milyardan 4.3 milyara gelmiş durumda. Bakın bu net kar oldukça güzel bir şekilde artmış. Yoluna devam etmiş. Burada ama şunu da söylememiz gerekiyor. Bakın hemen. Tabii ki pozitif yönlerini konuşuyoruz ama negatif yönlerini de konuşmamız gerekiyor. Şimdi dostlarım bakın şirket şöyle gelelim. Sürdürülen faaliyetler vergi öncesi kar. Buraya kadar 3.2 milyar kar. Net karda bakın arada bildiğiniz gibi vergi kalemi var. Vergi kaleminde şirket ertelenmiş vergi geliri adına önemli bir gelir elde etti. 2.6 milyar. Dönem vergi geliri yani bu dönemdeki vergi geliri eksi 1.3, yani gideri var daha çok. Totalde şirket 1.3 milyar vergi karı yazdı. Bu bazı çeyreklerde oluyor ama mesela 2023'ün son çeyreğinde mesela çok ciddi vergi karı yazmış. Bir de bakın bu çeyrekte güzel bir vergi karı yazmış. Geçen sene bakın aynı dönemde eksi 5 milyar vergi zararı yazmıştı bu sefer. Bu çeyrek böyle bir şey olmuş. Yani bunlardan dolayı şirketin net karı bir tık artmış. Bunu belirtmemiz gerekiyor.
Bilanço kısmına baktığımız zaman çok fazla değişen bir şey olmadığını görüyorum. Bir tek bir borçlarda bir tık artış var. Finansal borçlar 80'den 91'e çıkmış. 91 derken tabii ki milyar. Bunu artık anlarsınız diye düşünüyorum. Net borçta bakın 54'ten 61'e çıkmış durumda. Ama şirketin kaynak dağılımına baktığımız zaman bakın kaynak dağılımında %61 öz kaynakları, yani %39 kaldıraç oranı. Bu çok çok düşük, yani Ereğli gibi şirket için oldukça düşük durumda olduğunu söyleyebiliriz. Uzun vade %13, kısa vade %26 yükümlülük mevcut. <laughs> Yani bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum burada. Marjlarda bir takım geri çekilmeler var. Bir önceki çeyreğe göre mesela %14'ten %12'ye geri çekilmiş. Ama bir önceki seneye göre oldukça iyi bir artış bakın. Brüt kar marjı %9'dan %12'ye çıkmış, oldukça iyi. FAVÖK marjı %10'dan %12'ye çıkmış. Bir önceki çeyreğe göre azalmış ama onu da belirtelim. Net kar marjında tabii ki net kar eksiden artıya döndüğü için çok ciddi bir artış var. Oldukça normal. Cari oran 1.64 oldukça başarılı. Kaldıraç oranı zaten iyiydi. Öz kaynak karlılığında bakın bir rekor görüyorum burada. 9.72. Tabii ki bakın diyebilirsiniz ki işte öz kaynak karlılığı düşük. Evet düşük. Bunda bir itirazım yok ama ivmelenme de oldukça önemli dostlarım. Bunu da belirtmemiz gerekiyor. Şimdi bir de şirketin aracı kurum beklentilerine göre nasıl bir bilanço açıkladığına bakalım. Aslında bu bakın şu an yapacağımız şey Cuma günü neden düştüğünü de açıklıyor. Hemen aracı kurum beklentilerine bakalım. Mesela satış 52,5 milyar satış bekleniyormuş. 50 milyar gelmiş. Yani burada yaklaşık olarak %5 civarında bir azalma var. Yani kötü gelmiş diyebiliriz %5 civarında. FAVÖK 6.67 milyar beklenirken 6.38 gelmiş. Burada da yine %5 civarında bir yanılma payı. Net kar. Bakın net kar 3.17 milyar beklenirken 4.38 milyar açıklanmış. Bu da zaten az önce söyledik bunun sebebini. Tekrardan söyleyelim. Gelir tablosuna geliyorsunuz. Eğer siz de merak ediyorsanız yıllık değil pardon çeyreklik. Şimdi sürdürülen faaliyetler vergi öncesi kar 3.20 milyar. Yani burada vergilerde herhangi bir absürt durum olmasaydı bakın şuradaki gibi 3.22 milyar açıklayacaktı bu şirket. Ama vergiler işin içine girdiği için aracı kurum beklentileri bunu bilemedi. Bunlardan dolayı da net kar burada fazla açıklanmış oldu. Yani burada net kar dışında aracı kurumlar hemen hemen yani aracı kurumlar aşağı yukarı paralel geldiğini söyleyebiliriz. Bir tık da düşük geldiği için açıkçası Ereğli'nin burada son gün düştüğünü düşünüyorum ben açıkçası ama Bilançonun iyi olduğunu düşünüyorum. Ereğli'de artık kötü günlerin yavaş yavaş geride kaldığını da söyleyebiliriz. Onun dışında 3. çeyrek bilançosu da yine böyle gelir ama asıl bilançolar bunda 4. çeyrekte gelecektir. Neden? Çünkü bildiğiniz gibi FED faiz indirecek. Yani bekleniyor daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Fed'in faiz indirmesiyle beraber demir çelik fiyatlarında güzel sıçramalar gelebileceğini düşünüyorum. Bunlarla birlikte de demir çelik hisselerinde güzel bir hareketlenme gelebilir. Bakın bu faiz indirimiyle demir çelik sektörü önden fiyatlama yapabilir. Bu yüzden bu hisseleri takip etmemiz gerekiyor. Şimdi artık temeli konuştuk. Biraz da gelin teknik olarak durumuna bakalım. Ereğli'ye baktığımız zaman biz dedik ki bakın endeks bazı artık düşen kırıldı. Şöyle 2022 Mart'tan beri süre gelen bakın bu düşen trendi kırıldı. Şöyle de ufak çaplı bakın ben bir kanal çizdim. Düşen kanal diyebiliriz buna. Bakın bunu kırdı ve artık bunu teyit alma bölgesinde. Şöyle biraz da genişletelim bakın. Şu an teyit alma bölgesinde. Bunun altına sarkarsa gayet o zaman stop olabilirsiniz. Ki ben TL bazlı grafiğine de hemen bakalım. Size demiştim ki bakın zirveler var. Geçen senenin zirveleri bunlar. 52 ile 49 arası. Son gün 48-62 kapattı. Ama bakın bu 49.26'da kapanış daha önce de geldi. Bakın şurada 49.24 ile sonraki gün artı 1.26 ile tepkiyle karşılaştı. Yarın bakın 49.26'nın üzerine atamazsa yani %1,5 civarında ya da 2 civarında diyelim garanti olsun. Yükselemezse o zaman Ereğli'de stop olunabilir diyorum. Yani şöyle aslında açılıştan kendini biraz belli eder. Öğlene doğru da zaten az çok anlaşılır diye düşünüyorum. Yani bir gibi falan hala buralardaysa o zaman stop olunabilir. Eğer aldıysanız tabii. O zaman da stop olursanız ne zaman nereden alınabilir? Burada bakın bir düşen trend var. Bu trend kırıldığı zaman klasik benim her zamanki çizgimdir bu. Kırıldığı zaman alım yapmak mantıklı olacaktır dostlarım. Aslında biraz da endeksi de bekliyor olabilir burada. Yani endeksteki pozitif hava olursa o zaman bu daha da pozitif de etkilenebilir. Öyle şeyler olabilir ya da Ereğli bir şekilde endeksten pozitif ayıracak dostlarım. O şekilde bir yükseliş gelecektir. Ama Ereğli gerçekten de önünün açık olduğunu düşündüğüm şirketlerden bir tanesi. Tabii ki biz de insanız, yanılabiliriz ama Ben şahsen şu an itibariyle yanıldığımı söyleyemem. Burada önümüzdeki 3-4 aylık bir süreç var. Buralarda artık atak yapması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle bakın FED faiz indirimleri gelirse ve bu ise hala atak yapmazsa o zaman ben diyeceğim ki evet ben yanıldım. Bunu da dediğim gibi yıl sonuna kadar buna böyle bir vade tanıyorum Ereğli için. Evet dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur diyorum. Kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın.